Kaniş bak ne diyeceğim. Seninle diyorum bir Nişantaşı'na mı çıksak biz?
Ne? Ne yapacağım ben seninle Nişantaşı'nda be?
Hemen aşırı reaksiyonlar verme ya. Aa tepki insanı. Senden yardım istiyoruz herhalde burada yani gelinin olarak. Bütün cemiyet, sosyete, herkesler gözlerini fal taşı gibi açmış. Efsoş, Atahan acaba bir davette, bir eventte, bir okazyonda ne giyecek diye bakıyor yani. Hangi küpeyi takacak, hangi kombini yapacak da acaba biz bunu rüküş diye yaftalarız diye. Biraz böyle bir avam şeylerim olmuş olabilir. Ama ben istiyorum ki sonuçta benim kaynanam sensin, rol modelim sensin, anlatabiliyor muyum? Bak her an bir okazyon olacakmış gibi kahvaltıda bile maşallah her bir yerlerin hazır yani. Yardım et bana diye.
Efsun, bir şey diyeceğim. Sen ee, böyle benim sabrımı mı sınıyorsun? Bakalım böyle ben bir uğraşayım, bir delirteyim. Böyle acaba ne zaman aklını kaybedecek diye falan mı uğraşıyorsun? Bana bak, daha düğün faturasını ödemedim. Anladın mı? Böyle yaptığın o düğün var ya, onun faturası ödenmedi daha. Allah'a şükür eşyalarımız yerine geri geldi ama böyle öncesinde aldığın o ucube eşyaların faturası ödenmedi. Bana bak, para yok. Para bitti, kapış. Anladın mı beni? O yüzden ben sana çöp bile almam.
O zaman bir home party verelim. Ne bileyim ya, böyle şampanyalar, havyarlar, bardemler böyle su gibi aksın istiyorum ha?
Efsun, bak buradan kalkarım. Ya sana bir akarım, seni bir boğarım.
Boğ ya beni, boğ beni, boğ, ak bana ya. Al şunları at kafama ya. Tıpkı eski günlerdeki gibi sadomazok girişelim birbirimize ya. Özlemişim yemin ediyorum.